Bu bir soygunlu orospu çocuğu dur lan, duydun mu lan beni? Ananı sikeyim seni.
Silahı bana ver, silahı bana ver.
yedi yirmi dört
Ne yapıyorsun?
Giriyorum.
Ne yapıyorsun? Rehineyim efendim.
Haydi bismillah chat.
Siren sesleri bizim marketin orada çok artmaya başladı.
Yerleştiriyorum termiti.
Ben Burger'dayım şu anda. Dur dur, Arman geldi mi?
Aa.
Yerleştirdim, geldi geldi.
Şu an birini kovalıyor.
Yerleştirdim, haberiniz olsun.
Tamam, tabii gel yanıma.
Ee, şey
Kimse gelmese direkt çıkıp gitsek amına koyayım, ne olacak?
Eee, gelin lan ya, niye gel? Aman bak bak düzgün konuşma, sikerim ben ana ha. Bu bir soygundur lan orospu çocuğu.
Rehin almış olan soyguncular.
Hı. Hı.
Ya ben bunları duyamıyorum. Birazcık geriye çekilsenize şu levyeyle kırayım ya şurayı.
Kapıyı açtı, duyalım
Çekin ve silahınızı indirin. Birazdan
Amına kodumun kapısı.
Yaklaşacağım. Sizinle iletişim kurmaya geliyorum.
Kırılmıyor bu, kırılmıyor.
Tamam, öncelikle rehineyle iletişim kurmama izin verin.
Ben şu an işbirliği yapmak durumundayım, kusura bakmayın.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Rehine Bey konuşabilirsiniz.
Ama
Me- Evet evet.
Ahbap sesimi duyuyor musun? Güzel. Her şey yolunda mı orada?
Korkuyormuş gibi yaptı
Ee, yolunda biraz stres var tabii de e, bana kötü davranmadılar.
Fiziksel olarak herhangi bir zarar gördün mü?
Hayır hayır, herhangi bir ters bir durum yok. Yani en, en başından beri gayet de kibarlar aslında.
Anladım, tamam.
Siz anlaşın, ben geçiyorum arkaya.
Tamam. Efendim o helikopter departmanın indiği sıra Teslim ederim.
Chat bakalım. Kaç çıktı? En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Peki ben şunu sorayım. Bunu kabul ettik diyelim. Rehineyi verdikten sonra yönlendirirseniz ne olacak?
Hadi be biraz fazla gelsin ya.
Amin.
yirmi dört, yirmi sekiz. Bu yo, bu sefer fazla. Bu sefer fazla. Geçenkinde soyduğumuzda az gösteriyordu. Daha azalmadı bile bak. Şimdi daha yeni azaldı. kırk bin, kırk dört bin, kırk sekiz bin, elli iki, elli altı, altmış, altmış dört, altmış sekiz. Yok yok chatim hiç öyle düşünmeyin ya. yetmiş altı, seksen bin çıktı. Amını avradını sikeyim.
Maalesef, maalesef. Tamam, yapacak bir şey yok.
Cevap verseniz oğlum, durum ne?
Bekle. Ee, ben aldım şimdi parayı.
Ben sıkıyorum bak abi.
Okey.
Bak sıkıyorum.
seksen bin çıktı.
İnecek.
Çok iyi.
Ne olur indirin ya helikopteri.
Tetik disiplin ne oluyor?
Bozok burada mı? Bozok bozok. Ben Bozok'u görmek istiyorum. Bozok nerede?
Bozok yok.
La oğlum Bozok'u bir siktir et, boş ver şu an burada.
Bozok ne yapacak?
Ben ben bu, ya birazcık sohbet muhabbet etmek istiyorum onunla da.
Benimle.
Ee, etrafta bak şimdi birbirinizi kandırmayalım. Şimdi siz bu vın vın var ya, sizin bir tane vın vın var böyle çok hmm, bayağı hızlı bir vın vın var. Bildin, bildin mi? Bildin mi?
Bildim.
Hyper speed.
He. Ha, hyper speed. Evet evet. Şimdi o genelde bu olarak yok diyorsunuz ama böyle sağda solda böyle bir anda durmuş bir şekilde bekliyor. Bak ben bulurum bu rehineyi bak. Bak sonrasında bunu görmek istemiyorum onu.
Buranın ihalesi nasıl bana kaldı amına koyayım ya.
İzinde izinde.
He, helikopter işini ne yaptınız? İndi mi?
Helikopter inecek.
Ama helikopter iniyor.
İniyor. Tamam bak benim istihbaratım var, söyleyecekler bana. Oha bu ne, ordu çağırsaydınız.
Kaan hani izindeydi?
Kadın memur olsaydı.
Yalan söylemiş. Yalan söylemiş. Bozok gelsin buraya, izliyorum.
Hani, hani, hani Bir adamdım ben sana nasıl inanacağım? Hani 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 nerede?
Beni dinleyin.
Dinliyorum.
Listeye baktığımda Bozok'un izinde olduğunu gördüm.
İnandım bu adama, tamam, sıkıntı
Tamam, ben de inandım. Kesinlikle ben de inandım.
İnandım.
İz, Ben de izindeydim arkadaşlar.
İnandım.
Bir aydır eyalette yok.
Ay, inandım. Hyper gözükmüyor ama kesin vardır Bozok burada amına.
Ananızın.
Bir sürü araç çıkıyor.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor amına koyayım? Hop hop.
Patladı beyler.
Ne oluyor? Bende problem yok, ben durayım.
Polisler de aldı.
Lan ciddi misin oğlum?
Ciddi mi patladık? Sigara saldırdılar.
Ne oluyor amına koyayım? Kusura bakmayın da tam olarak neyle bakışıyoruz?
İyi günler.
İyi günler.
Los Santos Polis Departmanı'ndan yirmi beş bin yüz on bir rozet numaralı Memur Valenti.
İyi görevler.
Ee, şu an burada bir olay gerçekleşiyor. Siz de şu anda burada olduğunuzdan dolayı...
Olay gerçekleşiyor burada.
Evet. Şu an Var ve bölgede yanınızda da bir araç vardı.
Ne gibi bir olay?
Bölgeden uzaklaştı.
Tamam.
Araç sizin mi?
Evet, araba benim.
Tamam, aracınızın plakası neden kapalı Sabri Bey?
Ne yaptınız?
Kapatmıştım, öyle duruyor. Keyfi. Hız yapıyordum biraz.
Çıkacağız şimdi.
Anladım.
Tamam.
Ee,
Park ettim arabamı.
Plakayı açalım lütfen.
Tabii ki. Hiç problem yok, açayım.
Kokumuzu mu aldı? Ne yaptı?
Plakayı tekrar kapatma lütfen.
Hı hı.
Şu an yönelmemiz lazım. Tekrarında bak ceza kesilecek, bilgin olsun.
Yok, kusura bakmayın. Ya ben hız yapıyordum.
Tamam, Sıkıntı Yapmayalım, hız da yapmayalım.
Duruyorduk öyle.
Yaklaşık
Dümdüz kaçmak zorunda kalacağız.
Ay beni
Hadi biz çıkacağız ya, hadi. Hadi hadi hadi. Yok bu kadar bekleyemem ben ya. Yeter artık. Hadi.
Tamam, çıkacaksanız bekleyin ya.
Hayır yok yok yok, şimdi çıkacağım ben. Hadi.
E, helikopter inmedi.
Hayır yok yok ben çıkacağım. Hayır.
Helikopter inmedi. Yok
Yok tamam tamam ben çıkacağım. Hayır yok. hayır,
Yo ben çıkıyorum ya, helikopter gelsin.
Hayır ya yeter ya.
Bak,
biz salak değiliz ya. Bak, tamam sık kafasına ya Reyne'nin. Allah Allah ya, yeter ya.
tamam,
Hayır, hayır, hayır,
Ben beş saattir bekliyoruz ya.
Siz neyi bekletiyorsunuz bizi burada ya? Lütfen.
Ya salak insan mıyız biz yani?
Çıkmak mı istiyorsun?
Onu mu ima ediyorsunuz? Evet.
Çıkmak mı istiyorsun?
Evet.
Evet, çıkmak istiyoruz.
Tamam, şimdi sizi çıkartacağım. Şef Bozok, hatta mısın?
Olumlu. Şu anda uzak bir konumdayım. Beklemedeyim.
ona beş biz rehineyi teslim aldıktan sonra yani sen biraz bölgeye yaklaş uzaktaysan hafif hafif çıkmak istiyorlar. Kovalamacı başladığı andan itibaren sen ayarlarsın zaten. Sonra başlayacağız. Ben şimdi son görüşmeleri yapıyorum. Rehineyi teslim alıyorum.
ona beş şu anda yakın konumdayım. Anlık bir tercihle direkt intikal sağlayabilirim bölgeye.
Ver.
Başka bir şey istemiyorum. Çıkar mısın? Çıkart.
Ya zaten o Hyper Speed falan hepsi gelecek. Ben artık çıkmak istiyorum.
Yo yo, kim geliyorsa gelsin. Yeter ki beni çıkart. Buradan departmana geliyorum. Oradan alırsınız beni.
tamam, Bak, rehineyi bana teslim edeceksin, tamam mı?
Tamam hadi de rehine çık.
Aynen lan diyor ya.
Uzaklaş uzaklaş. Rehineyi hemen vereyim. Uzaklaş. Uzaklaş.
Uzaklaşıyorum.
Yaptınız mı?
Bin arabaya sen.
Yeter ya, yeter ya, bıktık ya.
Bin arabaya.
Çıkış yaptınız mı?
Çıktık amına koyayım, çık.
Çıktık. Bak. Bak amına koyayım. Gördün mü?
Ananı avradını.
İyi ben Selto'nun orada bari boy gösterin de peşime takılırlar belki.
Çıktılar, çıktılar.
Çıkıyorlar.
Şehre doğru ilerliyorlar. Çıkış yaptılar. Bozok çıkış yaptılar, size doğru geliyorlar.
Şehir üç konuşuyor. Rehine alındı mı? Olumlu.
Alın.
Araç Pacific Plus'tan devam ediyor şu anda.
yirmi altı şu anda ikinci ekip durumunda, kişiler Pacific Plus'un üstünden Vespucci Kanat'a doğru bağlanıyorlar. Üst yolu kullandılar. Tekrardan Pacific Plus'tan Morning Wood yoluna bağlandılar.
Air şuraya bir ışık vur ya. Air birimi ışığı aktif edebiliyor musun? Bir dalgayı vur şuraya ya.
Üç konuşuyor. on kırk altı şu anda mürettebata tek başımayım.
Şey, galeri köprüsü var ya hani, atlayıp aşağıda bir araya giriyorduk, hatırladın mı?
Ha, Beniz'in arkası mı?
Ha, ha, aynen o araya gireceksin Kardeşim.
tamam.
İki araba dikkat dağıtacağız en azından. Ben içerideyim şu anda. Tamam.
O, o araya mı gireyim ben?
Aynen o araya gir. Köprünün altında bekliyorum ben. İkimiz de uzayacağız sağlı sollu.
Hangi taraftan uzayacaksın sen?
Hangimize Takılırlar? Ee, ben hangi taraftan? Ben Unicorn tarafına doğru döneceğim.
Paralel yok. Devam et. Hiç şey yapma.
doğru. Sen de sağdan devam et.
Gazı kesme.
Ben o, e, hatırlıyor musun?
Paraleller yapmasınlar.
Sana bir yön göstermiştim. Oradan devam edeyim mi?
Ee, işte sağdan git.
Aramızda mesafe var.
Ben soldan gideceğim. Şu an köprünün altındayım.
Tamam, neonun açık olsun.
Tamam, neonum açık.
Mesafemiz var.
Hazır mısın?
Girdim.
Gir. Gel. Geldin. Güzel, kapat.
Biliyor, biliyor bizi, biliyor bizi.
Uza.
Kapat önünü, kapa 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 kapa.
Önüm kapanacak.
Uza.
üç konuşuyor. on yirmi iki. üç üç konuşuyor. Aynı araçtan şu anda iki adet var.
Olumsuz. Benim takip ettiğim araç doğru araç. Benim takip ettiğim araç.
ona beş. Ee, diğer araç şu anda görüşümüzde şef size doğru geliyor. Bilginize arkanızda hemen. Bir şey yaptı. Kovalamıyoruz. Sizin yanınıza geliyor şef.
ona beş. Aktif takip ettiğim araç doğru araç. Tekrarlıyorum.
üç şehir üç konuşuyor. Daha öncesinde bir market soygunda da aynı taktik denen tekrardan denenme ihtimali yüksek şef, bilginize.
ona beş.
yirmi altı ona sekiz. Diğer araçın e, normal araçla farkı neon olması. Beyaz neonu var bilginize.
Neonu kapattı araç şu anda. Neonu kapattı bilginize. Araç Vinewood'un otoyolundan sürüşüne devam ediyor şehrin batısına doğru.
Araç bir U dönüşü aldı. Aynı otoyol istikametinden ters şeritten devam ediyor.
Ben yapacağımı biliyorum. Bekle bir, bekle bir. Ben yapacağımı biliyorum.
Okey, Tamam.
Aynı yere gel, Hyperspeed'in önünü kapatacağım. Gel Önünü kapatacağım.
Evet, öyle yapacağım.
Gel aynı yere gir oğlum.
Paraleller de başladı.
Araç Pillbox Hastanesi'nin önünden sağa dönüş yaptı. Şehrin güneyine doğru devam ediyor. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Kaçacak hiçbir yerin yok. Aracını derhal sağa çek.
Pillbox'dan Strawberry'e doğru gidiyorlar. Yönleri sabit güney. Sıfır araç galerisine doğru bir dönüş yaptı.
Araç aynı bölgeye geri girdi arkadaşlar. Aynı taktiği yapacaklar.
Çabuk ol, çabuk ol.
Girdik.
Geç yavrum.
Hyperspeed aldı arkanıza.
Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Ateş ediyor. Tamam.
Tamam, kay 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 sen kay.
Geç yavrum.
Hyperspeed aldı arkanıza.
Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Tamam, kaçtım ben.
Aldı tekeri.
Kaçtım ben. Helikopter var peşimde.
Tekerimi aldı benim. Beni alabilecek mi? Beni alabilecek mi oğlum?
Anıl. Geliyorum. Ee, oranın girişindeyim.
Biliyorum.
Neredesin? Girişteyim.
Kımıldama, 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 kaldır elleri.
Git, dağılın, dağılın, tersi dağıl.
Güzel. Ben yapacağımı yaptım.
Kapatma önümü. Baba, kapatma önümü. Shotfire benden, önüm kapandı arkadaşlar.
üç Air üç konuşuyor. Aracı şu anda gözlemleyim. Araç Strawberry'den doğuya doğru ilerleyişini sürdürüyor. Destek talebim aktif, bilginize.
Unmarked araç. Arkadaki aracı alır mısın? Diğer ekibe yönleneceğim.
Air üç konuşuyor. Araç şu anda Rancho'dan güneye doğru ilerlemesini sürdürüyor. Araç oldukça hızlı.
Diğer araç içinde şahsayı iznimiz mevcut mu şef?
Olumsuz Air birimi. Destek bırakır mısın?
üç Air üç konuşuyor. Araç şu an Cypress Flats'tan Elysian Island bölgesine giriş sağladı.
Bana atla. Fırla sen. Fırla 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 fırla.
Helikopter üstündeyse söyle.
üç Air üç konuşuyor. Kişi olası olarak e, beni duymadı. Şu anda bölgede durdu. Geri dönüyor. Muhtemel olarak bir kişiyi indirdi, bilginize.
Araç şu anda çıkış yapıyor. Olumlu bir kişi var aracın içinde, içerisinde.
üç üç konuşuyor. Ben aracın takibindeyim.
Ee, bölgeyi
Bölgeyi kontrol sağlayabilir misiniz?
olumlu olumlu bölgeyi kontrol edeceğiz.
Hyperspeed aracı yönleniyor. Diğer ekip bölgeyi kontrol sağla.
üç üç ona beş Hyperspeed bölgeye geldiğinde bölge kontrolüne yardım için bölge tekrar dönüş sağlayacağım. Kişi şu an Rancho bölgesinde duruş sergiledi.
Araca görüşüm var.
ona beş ben bölgeye geri dönüyorum.
Görüşüm var araca.
Üçten Cruiser ekibi e, tam altında bulunduğum kulübede kişiyi indirdi bilginize. Şu anda tam altındaki bölgede yeşil çatılı binanın yanındaki küçük kulübe.
Gördük gördük.
Gördü beni, geçmiş olsun arkadaşlar.
Ciddi misiniz?
Evet gördü beni.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Durmadığı takdirde tarafına ölümcül güç uygularım.
Helikopter mi gör?
Gördü beni, geçmiş olsun.
Denize atlasana, denize atla, denize atla.
Araç. Bekle. İzin vermiyorum, gelmesinler. Gitme amına koyayım, git bak.
Olumlu olumlu.
Git. Gitme amına koyayım bak, git. Gitme amına koyayım bak, git.
Ölümcül güç uygularım.
Git gelme. <laughs>
Araç
Levye var, elinde levye. Kişi bekliyor mu yukarıda?
üç konuşuyor. Kişi telsiz iletişim kuruyor. Çıkmayın yukarıda, kişi merdivenin başında bekliyor. üç üç konuşuyor. Kişi merdivenin başına oturdu bilginize. Yan taraftaki elektrik kulübesi üzerinden tırmanmayı deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar, şahsa yaklaşmayın. Dikkat edin. Herhangi bir olası durumda shotfire'iniz mevcut. Kendinizi tehlikede hissettiğiniz anda shotfire izniniz mevcut.
üç üç konuşuyor. Kişi şu anda koşmaya başladı. Arka taraftan atlayacak yüksek ihtimalle. Olumlu çatıya doğru tırmandı. Kişi konuşuyor. Kişi çatıda e, koşuşturuyor bilginize.
Oğlum çarpılmıyor.
Bak git amına koyayım bak, git.
Ölümcül güç uygularım ben. Ölümcül güç.
Git. Git bak gelme.
Burak yakalanmadım de ne olur.
Yakalanacağım.
Ne?
İzin vermiyor merdivenden çıkmalarına da sıkacaklar bana.
Ne merdiveni?
İzin vermiyorum çıkmalarına da yak, sık, yak sıkacaklar bana.
Oğlum ben ya denize falan atla, bir şey yap, kurban oldum.
Yok oğlum ya, yakaladılar amına koyayım, geçmiş olsun. Atlayacağım buradan aşağıya olmadı.
Çantanı bir yere bırak lan, çantayı bir yere bırak, çantayı bırak.
Siz iletişim mevcut, bölgeye destek talep ediyor olabilir.
Şu an önümüzdeki çatıda bilginize.
Kişi hala çatıda.
Memur üstü kişi şu anda merdivene doğru yöneliyor.
Çantayı bırak çantayı.
Ananı sikim.
Senin yeri de konum at. Çok kötü oldu bu ya.
Taser kullanma iznimiz var.
Taser atabilirsin. Beanbag at. Beanbag varsa beanbag atın.
Taser taser.
Oo.
Ya. Görmüşler, yapacak bir şey yok gençler.
Ee, kişi atladı. Raylara atladı.
Kişi önümde.
üç üç konuşuyor. Kişi raylardan şu anda koşuyor. Rayların arkasına atladı. Tankerin arkasına koşmasını sürdürüyor.
Yön verebilir misiniz?
Ee, üç üç konuşuyor.
Doğru yönde gidiyoruz şu an.
Oğlum burada da mı market soygunu var? Birazdan soygun ihbarı gelecek chat. Tam o soygun park etme şekli o yani.
üç üçten Şef Bozo'ya destek talebiniz mevcut mu? Bölgeye yönelebilirim. Kişi yakalandı.
Kişi on on beş ise olumsuz intikal sağlama, bir cruiser ekip yönlensin bölgeye.
üç üç ona beş bölgede gözlem sağlamaya devam ediyor.
Ne oluyor? No... Kanka şaka mı? Gözünü seveyim. Ciddi mi bu? Kafayı yiyeceğim. Ya ben niye bunları yaşıyorum abi? Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Araçta görüşüm bulunmamakta şu anda. <laughs> Kafayı yiyeceğim abi ya. Of ya. Of amına koyayım ya.
üç William dokuz konuşuyor. Bir on on beş göz altında bilginize.
Adam bildiğin N P C beni aldı duvara attı amına. <laughs> Bildiğin aldı duvara attı ya. Bunu da yakalardım oğlum ya. Dünyanın en saçma olayları benim başıma geliyor ya.